Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Tabii ki de saatin içine girip denizi yaracağız. Ama ben saatlerce bekleyeceğim. Ve siz bunu aniden sanki saniyeler içerisinde göreceksiniz. O zaman hiç durmadan videoya geçelim. Ya bir dakika ya, ben robot diye bir şey yapmışım. Bu neymiş? Ha, bu güzeldi ama ya. Bak bu güzel. <laughs> Bunu da sevdim ya. Bu güzeldi. Neyse arkadaşlar, biz hemen malikanemizi alalım. Bununla gidiyorum çünkü öyle yerlere. Evet. O zaman Bismillah, ne oluyor ya? Değişik bir şey oldu bugün ama. Anlamadım. Abi şöyle dönelim. Gidelim arkadaşlar, saat bölümüne gideceğiz. Çünkü orada yapılıyor. Gidelim abi. Hatta uçak mı? Gelin uçalım azıcık. Uy. Bir de bu sonsuza kadar uçuyor. Bir saatten sonra balonları kapatmam gerekiyor. Ama kontrolleri zor mu dersiniz? Çok kolay. Yani siz de yapabilirsiniz. Bunun videosunu da çekebilirim arkadaşlar isterseniz. O. Arkadaşlar bu arada kanalıma tam tamına bu videoya arkadaşlar kanalıma tam tamına diyorum da pardon yanlış söyledim. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız bu videonun devamı gelecek. Ama arkadaşlar kaç like istiyorum? Evet, kaç like istiyorum? Söylüyorum. Allah, ölüyorum. Arkadaşlar tam tamına sizden 60 like istiyorum. Eğer 60 like gelirse Roblox serilerinin devamı geliyor. Arkadaşlar ben de bu arada gelmesini istiyorum. O yüzden like atalım ki ben de mutlu olayım. Ve Roblox serileri devamı gelsin. Evet arkadaşlar bakın şuradaki şeyin olmasını bekleyeceğiz. Ve oradaki şey olunca tekrardan görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar bu arada açıkmış. Arkadaşlar o zaman hemen gidelim. Bakın açık. Abi açıkken gidelim. Açıkken gidelim. Abi açıkken keşke balonları kapatsaydım. Dırırı. Büyük gerizekalılık yaptım ya.
Abi buraya çabuk güçlü bir makineyle tekrardan geliyorum arkadaşlar. Abi açık, bakın bakın. Abi deniz yarılacak. Çabuk olmam lazım bu arada. Çabuk olmam lazım. Çabuk abi, çabuk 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 çabuk. Bunu her zaman yakalayamazsınız arkadaşlar. Bakın bu her zaman olacak bir şey değil. Abi çabuk özel güçler makinesiyle gideceğiz. Çabuk abi bin. Özel güçler makinesi. Hızlı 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 olmam lazım. Özel güçler makinesi anca beni oraya kadar hızlı götürebilir. Abi tamam. Şunları sil. Hayır bunu silme. Hayır. Başlat. Başlat oyunu. Zıpla zıpla zıpla. Çabuk abi, çabuk gitmeliyim. Çabuk. Arkadaşlar bu arada bunun da videosunu gönderdim. Bunun da nasıl yapılacağını biliyorsunuzdur. Roblox Build Bot var. Trojan para kasma hilesi. Arkadaşlar bu arada bir kere bittiğinde tekrar tıkladığınızda sonsuza kadar uçuyorsunuz. Şaka maka bu arada. Sonsuza kadar uçuyorsunuz. Şakam yok. Bakın. Bakın düğme orada. Bakın. Düğme orada. Düğme orada. Abi düğme orada. What the? Dun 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 dun. Deniz yarıldı. Abi deniz yarıldı. Deniz yarıldı. Abi ya arkadaş da geldi. Bizim arkadaşlardan değil bu arada. Burada. Derton benim sayemde geldim buralara Derton lan. Abi alıyorum. İşte mutluluk. Dı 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 dı. Bir dakika, orada gizli bir yer buldum. Oh shit, oh shit, ölüyor muyum? Güzel ölmüyorum. Bak gizli bir yer var diyecektim. Ne değilmiş. O zaman çıkalım abi buradan. Nasıl çıkacağım? Ya bayağı iyi oldu. Arkadaşlar bu arada diğer peluşların nasıl alındığını görmek istiyorsanız hemen onlara da geçelim abi. Şuradan yukarı çıkabilirsem. <laughs> Neyse arkadaşlar şöyle bir reset.
Geldim arkadaşlar. Şöyle abi tekrardan spamlayacağım. Robot. Bu arada diğerini alamıyoruz. Diğeri için oyun map'i gerekiyor. Hop. Tabii bende olduğu için. Arkadaşlar bugün aldığımız peluşlar bu, bu, bu. Bunu öğretmedim. Bunu öğretmek için oyun map'i gerekiyor. O yüzden arkadaşlar maalesef şansımıza oyun map'i yokmuş. Hatta oyun map'ini de bulacağım la. Sizin için arkadaşlar bakın. Sizin için yapıyorum ha. Arkadaşlar bu videoya büyük harfle yorum yazın ki trendlere girsin. Artık girer mi bilmiyorum ama. Ana. Kardeş benim roketim senden daha hızlı. İddiasına var mısın? <laughs> Her türlü alırım. Şurada roketimizin bir mermisi bitecek şimdi. Ha. Arkadaşlar buradakini bilmeyen yoktur. Ama arkadaşlar öyle rastgele değil, bakın buraya geliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bakın şu üstte şıklar var. Abi ilk önce sarı. Sarı tamam. Sarı. Yanlış başarsanız, ay bu arada yanlış başarsanız dedim. Yanlış basarsanız Allah rahmet eyliyor. Bir de şuradaki sıvı bazen yükseliyor. Çok kötü oluyorsunuz. Aa, bu arada arkadaşlar arkadaşım geldi. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar şimdi kırmızı, mavi. Bakın bu mavi olmuyor. Nedenini bilen var mı? Ha. Bunlardan kaçmayı biliyorum. Hop diyor. Okey. Yazayım. TNK. Geliyorum yazacağım, hatırlıyorum.
Evet arkadaşlar, yanımda arkadaşım var. Bize bug gösterecekmiş. Göster. Bu bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar yapılışını sonra gösterecekmiş. Bakın böyle bir şey yaptı. Bin diyor. Bindim. Sen de bizi mi trollüyorsun ya? Kardeşim koysana. Bizi trollüyor. Arkadaşlar bu arada bu peluş güzel ya. Bu peluşa dönüşmeyi de göstereceğim arkadaşlar. Bunlara falan dönüşebiliyorsunuz. Abi geçmem lazım. Geçiyorum o zaman. Şöyle abi koyalım. Yok bunlar savaş eşyaları. Geliyorum. Bindim abi. Lunch veriyorum. Hazırsızken. Hazırlık mıymış tam? Oo bu arada güzel. Arkadaşlar buna benzer bak bende de var ama birazcık daha iyi benim bug'ım çünkü patladık. <laughs> Benim bak daha iyi. Ya arkadaşlar çünkü patladık yani. Benim bak da direkt sona kadar gidiyorduk. <laughs> Evet, yapılışını ne diyor? Şimdi göstererek yapılışını gösterecek. Tamam. Arkadaşlar bakın bir tane yapışkan bloğu koyuyoruz yere. Sonra buraya geçiyoruz. Böyle yapıyormuşuz. Sonra üstümüzü böyle bir tane yere yapışkan blok koyup ortasına geçip üstümüzü iki tane blokla kapatıyoruz. Buraya bir tane koymuyoruz. Arkamıza koyuyoruz. Büyük ihtimalle. Evet. Roketler ne dediğini anlamadım. Ne? Niye yapmıyor ya? Arkadaşlar garip sansürlüyor. Alo. Alo. Olmuyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Ne dediğini anlamadım. FRK'nin Türkçesini diyeceğim de arkadaşlar ne anlama geldiğini söyleyin. Böyle bir şey oluşturuyoruz. Balon koyacağız. Evet, balon koyuyormuşuz. Benim bak da güzeldi ama ya. Dur, acaba şunu koysam bütün bu ildi silinir mi? Silinmez. Arkadaşlar bu bug'ı hatırlayan varsa bu da iyiydi. Arkadaşlar evet, böyle balon koyuyormuşuz. Ben de kendi bug'ımı yapayım o sırada. Şöyle arkadaşlar izlemeniz için oldu, deneyelim. Bekle bekle bekle. Bekle. Bekle kardeşim bekle. Ben de bir geçeyim yerime. Ondan hızlı gitmem ihtimali yok ama daha iyi gitmem var. Abicim bas lança. Gidelim. Bekle. Hadi gidelim abi. Arkadaşlar bir dakika. Balon, balon, balon ve zıpla. İşte gidiyor. Özel hareket. Evet, sonsuzluğa gitti. Arkadaşlar kapanması normal. Tekrar açın. Bekleyin bekleyin. Tekrar açın ve gidelim. Oh shit, here go again. No. Neyse arkadaşlar, bu videoya 60 like gelirse size nasıl jet roketi alındığını, jet pack zaten alındığını biliyorsunuzdur. O alınmıyor. Bukla da alınıyordur da 350 işte para verince oluyor. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. Bu arada arkadaşlar bu videoya 60 like gelirse jet almaya göstereceğim. <laughs> Velet sofrası. <laughs> Velet sofrası. <laughs> Velet sofrası. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum ve bay bay.